Temel Demirhan. Taloğlu, şimdi video yapacağız. Dikkat et. Balıkları çekiyorsun. Ben hafiften çalacağım, tamam mı? Ha, çalışıyor şu an. Balıkları çek Temel. Önce koyunlara, sonradan da balıklara. Ha, kaval çalmaya başladık. Tertip nasıl? Önce koyunlara, sonra balıklara. Abi burası canlı alabalık havuzları. Atmosfer güzel, hava güzel, her şey güzel, mükemmel. Balıkları gösterelim abi. Mübarekler oynuyor. Burada büyükleri var.
Analar, anası bunlar.
Ana bunlar. Kendin pişir, kendin ye abi. Canlı alabalık tesisleri. Buradan herkese sevgiler, saygılar, selamlar. Allah'a emanet olun.